Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Herkesin merakla beklediği yirmi dördüncü bölüm ekranlarda yayınlanıyor. Herkes Hande Erçel'in bölüm sonunda giydiği kırmızı kıyafeti çok beğendi ve herkes onun marka ve fiyatını öğrenmek istiyor. Ben de merak eden fanlar için video şeklinde hazırladım ve sizler için yayınlıyorum. Gerçekten de muhteşem bir elbise. Tabii ki Hande Erçel de çok güzel taşıyor. Partide Eda Serkan'ın aklını başından alacak gibi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.